Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'e yeni gelen görevleri tamamlayacağız. Ve birazcık da kupa kasacağız. Evet. Videoyu bir aydır çekmiyordum. Hiç çekmedim. Nedeni hem Roblox'ta oynuyordum hem de Brawl Stars oynuyordum. Ne yaşadım hemen Brawl Pass'te anlatayım. Bakın. Ödüller kısmından en baştan anlatayım. İlk şu mega kutudan hiçbir şey çıkmadı. Sonra şu 10'daki mega kutu, pardon bu değil. Şu 18'deki Brawl Pass'teki mega kutu var ya. Bunu açtım, 8 yazdı. Bir şey çıktı mı derseniz <laughs> hayır. Full aksesuar çıktı hep. Sonra bir tane büyük kutumdan aksesuar çıktı. Sonra bir büyük kutumdan birinde daha görmüştüm. Siz gördünüz mü bilmem. Büyük kutudan iki tane şey çıktı. Ben daha önce görmüştüm de. Hatta onda bir El Primo'nun meteor aksesuarı, sonra da Gale çıktı. Sonra buradan Colette aldım. İlerliyordum. En son kötü Colette almaya çalışıyorum. Az önce görev yapıyordum. Çift hesaplaşmada. Bugün sizlerle birlikte Colette ve bakın içeride Spike var. Görebiliyorsunuz. Ve Gale'la maç atacağız. Kuzenlerim var mı? Yok. Yok, dur görevi yapacağım. Şimdi Brawl Pass'i bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Ben hemen anlatayım size. Brawl Pass böyle hani eskiden jetonlar vardı ya, yıldız jetonu falan vardı. Onlar artık kalktı. Jetonlar var ama görev yaptıkça geliyor. Yani görev yapmadan da geliyor da. Görev yaptıkça daha fazla kazanabiliyorsun. Öyle öyle kademe kademe atlayıp şey yapıyorsunuz. İlerliyorsunuz. Oradan da ödüller alıyorsunuz. Brawl Pass'le de hatta Clash of Clans oynayan arkadaşlarımız bilir. Brawl Pass alınca da üstteki özel ödülleri açıyorsunuz ve isminizin rengini değiştirebiliyorsunuz. Her yeni Brawl Pass'te de yeni şeyler geliyor. Bir de oyuna rozetler eklendi böyle. Ama bunların hepsini vermiyorlar size. Bunları Brawl Pass'ten alabiliyorsunuz. Brawl Pass'te 170 taş fiyatına diye sorarsanız. Ama dükkanda rozet paketi diye bir şey olabiliyor. Ondan da alabilirsiniz.
Yani deneyip görün. Ne istiyorsanız alabilirsiniz. Bakın şimdi ben görev tamamladım az önce. Gördünüz mü? 200 oldu. Az önce 100'dü. Şunu 4 seviye yaptım ya. Bir de soygun. Aa, soygun gelmiş mi? Dur hemen oynayalım. Ne alalım? Nita alalım. Ya da dur. Şey demiştim. Gale'da şey oynayacaktım. Gale alalım. Hatta bak GG mezarlık. <laughs> Ne alaka ya? Bu arada bilerek oyunun sesini kısıyorum. Çünkü açınca vallahi aşırı ses oluyor. Ya bu da ne biçim bir soygun haritası. Ben bir şey diyeyim mi? En sevmediğim. Cidden. Adı biraz kötü, komik de. Yani ne alaka GG mezarlık. Şöyle vurayım ultiyle. Evet çok canı gitti mi? Bir bakın. Bakın %99 canı kaldı. Çok fazla kaldı. Cidden mükemmel bir can. Siz gidin şöyle. Gale, Colette ve Surge'ü bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Onlar da olabilir. Arkadaşlar her yeni Brawl Pass'te karakter geldi. 3 Brawl Pass oldu. İlk başta Gale geldi. Sonra Surge geldi. En sonunda da Colette geldi. Ben de aldım Colette'i. Şöyle vuralım kasaya. Umarım hafıza dolmaz. Çünkü hafızanın yeri aşırı az. Hatta Roblox'u güncelleyemiyorum biliyor musunuz? Robux alamayacağım. Normalde kendi tabletimden alıyordum da. Bir sorun oldu, alamıyorum. Hop hop. Bak şu da öldü. Sen de gel. Sen şöyle bir git. Aa ben nereye? Ha, gel bana, gel bana. Tam o orada ölür. Şöyle iteyim. Ama taret var. <laughs> Taret var. Taret. Aa, duvar arkası vurdu. Aslında vurulabiliyor Jackie ile. Baksanıza bizimki %100, onlarınki 30. Ya bir kere bile vuramamışsınız ya. Helal olsun. Çok büyük bir başarı. Bir şey diyeceğim, ben ölürüm. Ölürüm, ölürüm, ben ölürüm. Düş, düş, düş. Bak. Çarp, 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 çarp. Baksanıza hala %100 bizimki. Sen git. <laughs> Aa buraya. Ay o kadar vurdu ki o taret bizim kaleyi, anlatamam ya. Değil mi? Çok vurdu ya. Cidden çok ay şey vurdu yani. İnanamıyorum. Öleceğiz. Hadi ya. Aa %99 olmuş. Ölmeliyiz. Şu an bir dalga geçtim cidden.
Bende olan rozetleri gösterebilirim. Ha bir de oyuna aksesuar diye bir şey gelmişti değil mi? Aynen. Hemen göstereyim. Yani yıldız gücü gibi bir şey. Mesela en sevdiğim bence Nita bak. Ama buna buff geldi ya. Bu eskiden çat diye yapıyordu. Artık birkaç saniye bekliyor. Bakın Nita böyle aksesuarına bastım mı ayı bir saniye bekliyor ve bir dakika. Aynen. Herkesi böyle sersemletiyor Frank gibi. Ama yani biraz kısa mesafeli. Piper'a da geldi. Piper'ınki birinci hiçbir işinize yaramaz. Ama güdümlü mermi aşırı yarıyor söyleyeyim. Direkt söyleyeyim. Ama ben bunlar bir önceki maçta tanıtmıştım cidden. Brawl Pass yoktu da aksesuar vardı. İkinci aksesuarlar geldi ama o yoktu eskiden. Yok var mı? Var. Bana Shelly'nin ikincisi çıktı ama hiç kullanmıyorum, çok kötü. Yani El Primo'nun ikincisi çıktı bana. Meteor ama yani çok bir işe yaramıyor. Barley'in ikincisi de güzel bir şey. Ya bunlara gidip bak. Bakın cidden en iyisi bence Leon ya. Görünmezlik basıp klon basarsanız çimende çok iyi bir taktik oluyor. Bir dakika, ne görevim var? Düşman yok et maç kazan. Tamam. Ve Cadılar Bayramı güncellemesi gelecek. Hani böyle şey geliyordu, hiç hatırlar mısınız bilmem ama ben hatırlıyorum. Hani böyle o şey gittikçe şey oynuyordunuz. Mesela ilk başta elmas kapmaca, sonra savaş topu, sonra ödül avı falan veriyordu ya. O bir daha geldi. En sonunda da Cadılar Bayramı Rosa'nın skinini veriyor. Yani kostümünü. Bir tane kostüm. Ama çok güzel bir kostüm değil ya. Ben sevmedim. Bu arada bu rozetleri çimende kullanabilirsiniz. Rakip görmüyor yani. Yayılın mermisine ne yapayım ben? Ya çok mantıklı bir ulti değil mi arkadaşlar? O Sprout biraz deli. Niye şuradan atmıyor? Değil mi? O sudan atmıyor. Ay bir durmadan durmadan ulti basıyor bunlar. Sinirim bozulacak. Bak ya ben ağzımı açmasam yapmayacak biliyor musunuz? Öleceğim. Ay ulti çok canımızı götürdü ya. 100 vuruyor ulti bu arada söyleyeyim Gale'ınkine. Aa nasıl ölmedi ya?
Bu arada ben sizi Roblox'tan arkadaş ekleyemem. Niye biliyor musunuz? Sıkıntı şey. Yani ben o hesaptan, yani ben oynasam da siz bana giremezsiniz. Join'im kapalı değil ama ben o hesaptan oynamıyorum. Ben sadece o hesaptan video çekiyorum, o kadar. Yani benimle oynayamazsınız, onu söyleyeyim. Ha, ha, help, help, help. Öldüm. Of, öldüm. Ya %100 rakip. Bizimki ne ara %4'e indi ya. Ay delireceğim. Abi bir şey diyeyim mi? Bir daha Sprout istemiyorum. <laughs> Yani. Ay cana bak. Kaybettik. %94 ile kaybetmek dünyanın rekoru ya. Cidden olabilir. Ay delireceğim o Sprout'a. Bum, kaybettik. Ama aşırı sinir bozucuydu, bir şey diyemem ona. Bizim Sprout da 75 kupaymış. Aslında hepimiz azmışız. En çok kupa kim? Ben. <laughs> Bir dakika, video kaç dakika? Şu an 10. Şu görevleri yapmak istiyor ama benim canım. 3 dakikada yapar mıyım ben onları ya? Yapamam. Ama bir tanesini kesin yaparız. Ama ben full Gale'la oynadım. Hadi bir sonrakinde de Colette'i tanıtırım. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Surge'ü tanıtamam. Bende yok. Ben almadım. Bende o zaman Brawl Pass yoktu. Gale'ı da çıkardım zaten. Brawl Pass'le aldım diye bir şey yok yani. Biraz fazla şans gerektiriyor. Bu arada sınıf arkadaşlarım bana bir şey söyledi. Böyle Gale'a indirim gelmiş. Mükemmel bir indirim. Ne söyleyeyim mi? Böyle Gale 170 taşmış, 169'a inmiş. Çok iyi bir indirim yani. Ben çok şaşırdım. Bu arada dalga geçiyorum. Çok kötü bir indirim. Ya bir taş indirim olsa ne olacak yani? Hiç olmasaydı daha iyiydi bence. Çok komik. Ya bir taş indirim. Rozet paketine de yapıyorlar onu. Çok komik oluyor. Ha, of bizim Daryl baba, bakın bakın nasıl vuruyor baba baba baba. %53 kaldı, yok et. Baby. Ne alaka baby? Bebek. Ha, bu duvarı kırm. Sen adamsın. Ama boş ulti atınca daha adam oluyorsun. Sen adamsın. Adamsın. Düş. Düş. Nice.
Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Ulti at. Adamsın. 1, 2, 3. Vurdum üçünde ama hepsini, bütün mermileri tutturamadım. Bitiyor video. Yok. Ve 1 %1 1 1. Bakın 1. Bak ben ulti doldurayım. Git. Aa, boşa ulti attı Shelly. Maç bitti. Bizimki %100, onlarınki 0. Yes, görevi tamamlamışım. Öbürünü de yapamayız şu an. 280 ne ya? Aa, 100 kaldı. Ne veriyor bana? <gasps> Mega kutu veriyormuş. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu keser yaparım. Bir dakika, keseceğim, yapacağım. Arkadaşlar ben hemen 2 dakikada kastım. Şimdi geldi mega kutu. Bastım. Çok heyecanlı. 6 yazdı. Bir dakika. Şaka. Hadi. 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 Ah be. Ama bu güzel bir aksesuar. Ben bayağı bir şey değil mi? Bu cidden güzel bir aksesuar. Şaka yapmıyorum. Bakın anlatayım size. Ben bayağı seviyorum. Bakın. Bu o aksesuar değil miymiş? Ben kamp küreye çıktı sandım. Ama bu da güzel bir aksesuar. 1300 vuruyor. Ve video biter.